Evet. Merhaba. <laughs> Biraz garip bir giriş oldu biliyorum, farkındayım. <laughs> Niye böyle bir giriş yaptığımı hala anlamış değilim. Evet. Arkadaşlar, şu aralar pek video atamıyorum. Yani arkadaşlar şu aralar pek video atamıyorum çünkü birazcık yani zoruma gidiyor açıkçası. Ya harbiden gerçekten artık konuşacağım abi. Yani abi çünkü yani ben biraz işin açıkçası YouTube'dan korktum. Öyle diyeyim size. Ben YouTube'dan birazcık korktum. Ama şimdi diyorsun kral neden korkuyorsun anasını satayım. Yani alt tarafı bir sosyal medya kategorisi diyorsun. Yani çünkü bazen öyle insanlar denk geliyor ki, ya öyle pislik insanlar denk gelebiliyor ki kanalına. Ya bu yüzden video atmaya birazcık üşeniyorsun, çekiniyorsun. Diyorsun kendi videoları, eski videolarını izliyorsun ve ben bu videoları neden çektim diyorsun. Kendi iç sesinle konuşuyorsun böyle. Ve sonra düşünüyorsun artık YouTube'u bırakma vaktim geldi. Zaten büyük abonelere de ulaşamıyorum. Yani sizi de tatmin edemiyorum. İçerik çıkartamıyorum diyorum kendi içimden. Ve gençler ben bir süre YouTube'u bıraktım. Zaten video atmadığımdan da bıraktım. Ya küçükken aslında ben çok video çeken bir insandım. Yani kanala falan hep böyle YouTube'a videolar falan atıyordum. İşte. Ve sonra işte kendimi böyle büyütmeye karar verdim. Yani böyle büyüteceğim ben kendimi artık dedim. Ve bazı istemediğim videolar da çektim. Utanç verici videolarım oldu. Ve bunları gerçekten niye yaptım? Niye böyle videolar çektim bilmiyorum. Ya belki şöyle düşünebilirsiniz. Hani çocuk küçüktür, cahil bir yaşta. Yani kafası almıyor, almayabilir. Yani Yani cahil bir kafa yapım vardı o zaman. Kendimi utandırdığım videolar falan oldu. Yani gençler, aslında ben bir bakıma yani buradaki arkadaşlarıma ya başka izleyicilerime hep yani rezil ettim kendime. Ve bunları da bu videoda söylemek isterim gençler. Lütfen izleyin. Ve beni de tatmin edin bu şekilde. En son bir tane video atmıştım. Bir herhalde 13-14 olduğum yaşlarda galiba. Bilmiyorum, çok yıl geçmemişti. 400 abone özel bir tane video yaptım. Ve o videoda gerçekten kendimi küçük düşürdüm. Bunun için sizden çok özür diliyorum. Beni küçük gören insanlar için de hiçbir bok demiyorum. Hiçbir bok demiyorum abi. Bir gün inşallah kendileri de bana güldükleri gibi ona da inşallah gülerler. Neyse. İkinci olarak şöyle bir şey daha söyleyeyim. Artık videolara sık sık devam etmeye başlayacağım. Ya kim ne derse desin, haterım olsun, isterse dünyanın en nefret ettiği insan benden nefret etsin. Yani sizin için, beni sevenler için, beni tatmin edenler için video çekmeye devam edeceğim. Hep edeceğim. Yani bırakmamaya çalışacağım. Gençler gerçekten yani şu anda niye böyle bir video yapıyorum? Niye böyle <laughs> ve ağaç evin üstünde oturuyorum falan. Çok garip Minecraft'lı. Ya gençler, aslında gerçekten ben de bir yandan yani eskiden yaptığım işleri özledim hani. Bir işi özlersiniz, bir mesela sevdiğiniz bir işi özlersiniz falan. Onu çok yapmak istersiniz ya tekrardan. Ya onu gerçekten şu an tekrardan yapmak istiyorum. Çünkü ya beni o kadar çok kişi de takdir ettiği için yani bu takdirler üzerine bu işleri yapmak gerçekten benim için çok onur verici olur diye düşünüyorum. Ve gerçekten bundan sonra kanala gerçekten söz veriyorum. Sık sık video atmaya çalışacağım. Hasta da olsam, bakın şu anda hastayım ve bu videoyu <laughs> yapıyorum sizin için. Neyse.
Önemli olan da şu, bazı ya oynadığım oyunlarda bazı kişiler yayın açıyor. İşte ben de mikrofon basıyorum. Hatta bunu birçok kez yaşadım. Şimdi yayınını bulamam ama yok abi bulamam. Ya şu anda kendisini bulamam ama ya bir yayında da rezil oldum. Yani ne zaman karşıma çıkar, denk mi gelir artık bilmiyorum da. Neyse. Gerçekten abi öyle kötü pislik yayıncılar da var ki ülkede. Yani bir şey diyemiyorum ya. Ya gerçekten ya yayıncılık da aslında bilmiyorum yani kötü bir iş ya. Ben hayatımda hiç yayın yapmadım. Sadece videoyla yürüttüm bunca ya bu kanalı hep videoyla yürüttüm. Hiç canlı yayın falan açmadım. Ya birkaç sefer açtım. O da Instagram'dan buradan falan oldu. Çok da kesit kesit oldu. Başaramadım zaten çekmeyi. Çekemedim yani. Ama belki isterseniz açarız arkadaşlar. Her neyse. Yani gençler, şunu söylemek istiyorum. Tekrardan yeniden başlayacağız. Yeniden bir başlangıç koyacağız ortaya. İnşallah da yapabiliriz. Gerçekten beni takip eden, seven insanlar varsa ya şu videoyu durdurup en az ya like atın ya abi, ben bu kadar söylüyorum. Ya beni seven insanlar varsa şu videoya en az 30 like gelir. Ben bunu söylüyorum sadece. Gelmezse de canınız sağ olsun, ne diyeyim ya. <laughs> Bu arada abi çok güzel bir video yapmaya karar verdim. Onu da yapacağım inşallah. Bu yıl 2023-2024'te neler yaptığımı ya da eskiden neler yaptığımı, o tarz bir video yapacağım size. İnşallah gelir. Bu arada bir duyuru videosu değil. Sadece bir şey ya motivasyon videosu. Ya birazcık şeyim düştü aslında bu aralar. Motivasyonum düştü. Moralim falan Allah bullak. Hasta da oldum zaten. <laughs> Abi gerçekten herkeste de salgın var. Arkadaşlar bu arada dikkat edin kendinize ya. Çok kötü oldum, günlerden beri ölüyorum. <laughs> Vallahi. Bu arada da benim dünyama bir şeyler oldu. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın şurada Benim yaptığım evler vesaire, başkanlık binası falan vardı ama hepsi çöp oldu. Buralar hep taş oldu, bakın görmüş olduğunuz gibi. Burası ne lan? Yani yaptığınız emekler böylece de yok olup gidiyor. Elinizden bir şey gelmiyor yani. Öf, çok kötü oldu ya. Yani böyle arkadaşlar. Gençler gerçekten bu yola kadar yani çok güzel videolar yaptık. Eğlendik. Hatta çok iyi videolarımız oldu sizlerle. Yani beni izleyen arkadaşlar, en az beni seven arkadaşlar yani biliyordur. Abi gerçekten yani şöyle bir olay da var. Bakın şimdi bunu burada söyleyeceğim. Gerçekten dünyanın en saçma videosu da olsa yani karta koyarım şu anda. Yeni halim diye bir tane video atmıştım ben küçükken. Yani çok küçüktüm. Hatta eskiden Minecraft serileri yapıyordum. Çok saçma bir şekilde. Yani bilmiyorum. Küçüktüm o sıra. Yani küçükken işte Minecraft YouTuber'larına falan özeniyordum falan. Öyle bir şey. Neyse. Abi bir tane videom var. Yeni halim diye. 4000 milyon izlenmiş. 4000 milyon görüntülenme almış. Bir de hayvan gibi like almış. Size çok teşekkür ediyorum gençler. Gerçekten. Bir de bu aboneyle bu işleri yaptıysak abi yani bilemiyorum arkadaşlar ya. Gerçekten yani muhteşemsiniz abi. Ben size hiçbir şey demiyorum. Ve tekrardan geri dönmek istiyorum. İnşallah bu videomda hayal edemeyeceğim kadar like alır. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten yani elinizden geleni yapın. Çok güzel videolarımız gelecek. Zaten bir tane video attım ben geçen. Yeni kanal intromuz da oldu. Artık telif almayacağız. Eski kanal intromuzdan telif yiyorduk sürekli. Telif geliyordu. Telifli şarkı koymuştum. Abi bir de şöyle bir sıkıntı daha var. Yani ben ya şu yağmuru durdur anasını satayım ya.
Yağmur nasıl durduruyorduk ya, neyse. Ne diyordum ha? İşte ben introya sadece bir şarkı ekledim diye YouTube'un telif atması çok saçma bir şey. Hatta YouTube'a da özelden yazdım. Dedi işte eğer telif almamanız için bu şarkının yapımcısıyla konuşun, izin alın. Yani biz de videonuzu yayınlayalım diye bir şey yazdı YouTube. Yani bunu da yapmaları çok saçma. Bana çok saçma geldi, bilmiyorum. Ya benim kendi düşüncem, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Neyse, bu video bu kadardı. Ya bunu söylemek isterim sadece. Ama şunu unutmayın abi. Çok güzel videolarımız gelecek. Ya webcam'le videolarımız da gelir inşallah. Yüzümü görürsünüz. <laughs> Yeni halim. Çok çirkinim bu arada yani. <laughs> Eskiden görünüşümün hali yok artık yani. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Bay bay.